Merhaba arkadaşlar. Bugün size köyde doğmanın yollarını göstereceğim. İlk önce buraya giriyorsunuz. S T Evet, yani Steve yazıyorsunuz ve gördüğünüz gibi survival başlatalım ve gördüğünüz gibi açılıyor. Açılsın, açılsın, açılsın. Açılıyor arkadaşlar, bekleyin. Sadece bu video şeyleri özel.
Yani dışarı çıkacaksan çıkalım.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen bakalım chestimizde neler var. Gördüğünüz gibi Steve yazınca chest'te ben az önce baktım ama hiçbir şey almadım. Chest'te gördüğünüz gibi bir elma, iki iron, bir tane eğer, at eğeri, 6 tane şey boya, bir tane iron bot, bir tane de iron kılıç veriyor arkadaşlar. Yani bu kadar. Yani bunlarla çok iyi bir şey yapabilirsiniz. Hem setiniz var hem de kendinizi koruyabilecek bir kılıcınız var arkadaşlar. Benim tercihim ev olarak, yani yemeğiniz de var zaten. Bir şey yaptığım zaman yemek çıkıyor. Benim tercihim arkadaşlar ev olarak benim en sevdiğim evler buradaki evler, yani şu bak gördüğünüz gibi şu şey açık büyük büyük evler, yani onlar çok güzel oluyor. Aa, kardeşim bir susar mısın? Kardeşim bir sus. Ya, İstiyorsanız bu evi de alabilirsiniz, yani bu da evde güzel bir ev yani. Ama yan tarafı kırıkmış. Arkadaşlar şimdi ikinci dünyamıza geçelim hemen. Şimdi bölen bir sus. Hemen şöyle açalım hemen hemen. Ay doğru hemen. Şimdi ikincisi. Bak arkadaşlar 999. Gördüğünüz gibi hemen drop diyoruz ve dünyamızı açıyor. Açıyor, açıyor, açıyor. Açsın, açsın, aç, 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 aç. Arkadaşlar bence bunlar çok güzel şeyler. Hemen açalım bir bakalım serverımıza. Hemen açalım bakalım serverımıza. Hemen şöyle uçalım. Bir uçalım. Hemen madenci burada. Hemen bakalım gidip.
Açtık ve bir pantolon, 3 tane elma, 5 tane de obsidyen veriyor arkadaşlar. Yani obsidyen modunuz varsa garanti burada doyun çünkü obsidyen pantolon, kask ya da ayakkabı yapabilirsiniz. Yani modlar yüklüyorsanız kendi tabletinize modlu oynuyorsunuz, yapabilirsiniz. Bu videodan da bu kadar arkadaşlar. Bye bye diyorum ben arkadaşlar, şunu atalım bir. Yani şöyle kaçayım şöyle. Hop. Bu videodan da bu kadar ve bye.